Merhaba değerli dinleyenler ve YouTube'dan bizi izleyenler. Yeni bir radyo gazetesiyle yeniden karşınızdayız efendim. Beş radyomuzun ortak yayınında Radyo e, Huzur, Radyo Nida, Radyo Beyda, Radyo Fırat ve Dost F M'de sizlerle birlikteyiz. Konuğumuz Sayın Cengizhan Kaya, Kırmızı Türk ve Hayat Dergisi Genel Yayın Yönetmeni. Cengizhan Bey hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Burada
Özellikle, e, buyurun, buyurun.
sizin vasıtanızla e, kıymetli radyo dinleyicilerine ulaşıyor olmak bizim için gurur verici. E, şu an radyo dinleyicilerinin ben her zaman böyle farklı bir noktası olduğuna inanırım. E, bu nedenle de çok çok mutluyuz.
Eyvallah. Ee, tabii Dost F M dinleyicileri size yabancı değil.
Evet.
Ee, çok sayıda programlarınız oldu. Sanatçılarla röportajlarınız, telefon bağlantılarınız, konuklarınız oldu. O yönüyle dinleyicilerimiz e, sizi tanıyor, biliyor elbette. Şimdi diğer radyolarımızın dinleyicileri de eğer bilmeyenler varsa e, bilmiş olacaklar, öğrenmiş olacaklar. Şimdi bilindiği üzere bir Altın Başarı Ödülleri e, programı gerçekleştirildi. Bu arada Sinan Cavlak YouTube kanalı üzerinden de e, canlı yayınımız var. Oradan da izleyebilir, e, kayıtları var. Dinleyicilerimiz oradan da takip edebilirler. Oradan bizi izleyenlere de selam, sevgi ve muhabbetlerimizi gönderelim. E, evvelinde çokça zaten organizasyonlarınız var. Altın Başarı Ödülleri Malatya'da hakikaten e, önemli bir yer, e, öne, bir, iyi bir saygınlığı olan bir e, ödül töreni oldu, konuşuluyor halen. Ama bunun evveli de var. Yani kim yapıyor diye sorulduğu zaman e, bu işin e, erbaplarından, uzmanlarından belki de Türkiye'de en çok bu organizasyonlar içerisinde bulunanlardan biri olduğunu ifade ediyoruz. Önce bir Cengizhan Kaya bugüne kadar neler yapmıştır onu dinleyelim sizden.
Tabii. E, çok teşekkürler tekrardan. E, tabii e, özellikle e, yıllar önce ben bu hikayeyi zaman zaman farklı mecralarda da anlatıyorum. E, biraz e, farklı yönleri olan bir şey bana göre en azından.
Hı.
E, ben aslında e, çok genç yaşlarda daha üniversite öğrencisiyken e, yazmaya, çizmeye, bir şeyler karalamaya çalıştık. Gazetecilikle ilgili ufak tefek çalışmalar yapmaya başladık. E, o dönem internette yeni yeni ortaya çıkıyor. E, böyle e, internet siteleri açtım. Birkaç tane böyle.
Hı.
Hatta bir tanesi böyle gezegenlerle ilgili falan. E, tuhaf belki gelecek ama e, Ankara'da bir arkadaşım var. Onunla beraber site kuruyoruz. Farklı isimler alıyoruz. E, ve o dönem internetin hareketli olduğu bir dönem. Hayal Gezegeni diye bir internet sitesi açtık.
Hı.
E, o dönemler e, forum dediğimiz siteler vardı. Böyle farklı farklı konular var.
Evet, evet.
Her telden içerikler var.
Hı hı.
Dijital dünyanın ilk günleri. E, biz orada Hayal Gezegeni'nin içinde e, Haber Gezegeni ve Spiker Gezegeni diye bir bölüm açtık.
Evet. Evet.
E, spikerlik ve sunuculukla ilgili paylaşımlar yapmaya başladık. E, hatta e, bir iki tane böyle paylaşım yapınca Spikerler, sunucular bize ulaşmaya başladı.
Hmm.
E, o dönemde internetin ilk çıktığı dönemler olduğu için hani her insanda vardır herhalde biraz. E, Google üzerinden kendi adını arayıp bize ulaşıyor.
Evet. Ha, evet.
E, bunlar neler yapıyor falan.
<chuckles>
E, bir anda biz hatta o dönem e, yine e, Nagihan Alçı'nın sunduğu Sosyal Medya diye bir e, dijital dünya programı var. E, bir anda kendimizi T R T'de bulduk.
Hmm.
E, çok dikkat çekti. Bir anda ben e, stüdyoda o dönemin işte ünlü haber spikerleriyle beraber e, bir programda buldum kendimi. E, böyle böyle e, habercilikle ilgili çalışmalar yaptık ve e, az önce o sizin bahsettiğiniz organizasyon olayı orada başladı. E, hatta e, biz dedik ki öncelikle ya böyle e, farklı alanlarda daha o dönem çok fazla ödül töreni yok. İşte Altın Kelebek var.
Hı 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 hı.
Artık o bir marka olduğu için onu ifade etmekte e, bahis görmüyorum.
Evet, evet.
Birkaç tane ödül töreni var. Hatta belki hatırlarsınız, e, siz e, bu işin duayenlerindensiniz.
Hı hı.
Kral Müzik Ödülleri vardı Türkiye'de.
Evet, evet.
İki tane ödül vardı. İki üç tane ödül var. Öyle çok fazla bugünkü gibi ödüller yoktu.
Hı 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 hı.
Biz de dedik ki ya çıkış noktamız böyle Türkçenin doğru kullanımı, spikerlik, sunuculukla ilgili bir ödül töreni yapılamaz mı? Hatta ben o yıllarda bugünkü majör kanallardan, önemli kanallardan birinin genel yayın yönetmenine bu fikrimi anlattım Ankara'da.
Hı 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 hı.
Kendisi ya olabilir mi, olamaz mı, hani gerçekleştirilebilir mi acaba bu, bir acaba bir hayal midir gibi derken biz bu, bu görüşmenin birkaç yıl sonrasında İstanbul'da, Kuruçeşme'de, güzel bir mekanda bu ödül törenini gerçekleştirmiştik.
Gerçeğin içinde buldunuz kendinizi. <chuckles>
Arada baktığımız zaman çok güzel geri dönüşler aldık. Bu bizi daha da motive etti ve sırasıyla Maslak'ta, Florya'da, o yıllarda o konseptlerde ödül törenleri yapmaya başladık. Sonra bunu Altın Başarı olarak ilerletmeye başladık. İstanbul'un dışında Ankara'da, İzmir'de, farklı şehirlerde de bunu gerçekleştirdik ve zaten on dört Mayıs'ta, yani geçtiğimiz çarşamba günü on dokuzuncusunu Malatya'da gerçekleştirme imkanını bulduk.
Evet, evet.
Bu anlamda aslında evveliyatı da olan, bir birikimi olan, yani sadece bugün ortaya çıkmış bir fikir ya da proje değil. Bizim bir geleneğimiz oluştu artık altın başarı kültürü. Bugün pek çok medya kuruluşunda zaten bizim ödüllerimiz geçmişte haber oldu, detaylarına yer verdiler.
Hı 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 hı. Evet.
Sadece hani ödül olması anlamında değil, her detayıyla birçok mecrada insanlarda bir algı oluştu altın başarı. Hatta ödülümüz böyle bizim bunu ifade etmeyi ben çok seviyorum. İşte buğday başaklarının arasında bir yıldız. O figür bile e, emeği ifade ediyor, başarıyı emekle bir yere gelmeyi ifade ediyor. E, artık herkesin e, o ödül nesnesini bile gördüğünde hemen diyorlar ki bu altın başarı, altın başarı almış.
Hmm.
E, böyle bir figür haline dönüştü. E, tabii ki dünyada bunun örnekleri var. İşte Oscar gibi e, ülkemizde örnekleri var. Altın başarı da herkesçe bilinen o buğday başaklarının arasındaki yıldızla E, bizim kendi tasarımımız olan bu özel ödülde e, Malatya'da da vermek nasip oldu. Bu anlamda gururlu, mutluyuz. O gelenek kısmından böyle bahsedebilirim size.
Evet, e, altmış ödül hakikaten çok önemli ama benim şu dikkatimi çekti. Özellikle mesela eğitim e, sektöründe, kamu kurumu idarecilerinde çok vardı eğitim ödülleri.
Hı hı. Hı hı.
E, bugüne kadar yaptığınız on, on dokuzuncu organizasyonda en çok eğitimcinin ödül aldığı bir program mıydı diye sormak isterim ve bu kadar eğitimcinin e, ödül alması e, Altın Başarı ile ilgili neyin göstergesi?
Evet. Evet. E, bu çok önemli.
Yani siz de bir eğitimcisiniz, o arada be- belirtelim.
Tabii. Kesinlikle. E, önce onu vurgulamış olayım.
Elbette.
Ben e, edebiyat öğretmeniyim. Yıllardır da e, özel bir kuruluşta e, idarecilik görevini üstleniyorum.
Hı hı.
E, okul müdürüyüm. E, bu anlamda e, tabii biz şuna inanıyoruz. Mesela e, başta da belirttim. Ankara'da da biz etkinlikler gerçekleştirdik. İzmir'de de gerçekleştirdik. İstanbul'da da gerçekleştiriyoruz. Halen de hatta e, üç Nisan'da, yani çok bir zamandan bahsetmiyorum.
Hı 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 hı.
Geçen ay, geçen ayın başında İstanbul'da Yeni Bosna'da ödülümüzü yapmıştık zaten.
Evet. Hı hı.
İstanbul ödülünü Nisan ayında yapmıştık.
Evet.
Dolayısıyla burada her ilin, her hayatın farklı döngülerine biz inanıyoruz. Farklı alanları hayatımızın içine katmaya, nasıl hayatımıza dokunanları ödüllendiriyoruz diyoruz ya.
Evet, evet.
Burada da farklı alanlar açmaya çalışıyoruz. Malatya ödülü ile ilgili bir fikir anlamında bir istişare yaptığımız zaman başlık olarak özellikle son zamanlarda hayatımızın pek çok şeyinin eğitime bağlandığını gördük.
Hı hı.
Ben eğitimciyim. Bunu düşündüm biraz.
Evet.
Eğitim üzerine kafa yoruyorum. Ve eğitimin artık çok geniş bir yelpazesi var. İşte yöneticilik alanı var, denetim alanı var, yine inovasyon alanı var, yeni gelişmeler var, öğrenci ilişkileri var, rehberlik boyutu var.
Evet, müzik boyutu var, müzik öğretmenleri vardı.
Tabii müzik müzik boyutu var, yetenek, farklı öğrencilerin güzel sanatlarla ilgili yetenekleri boyutu var. Tüm bunları bir arada düşündüğümüz zaman biz bazı noktaları öne çıkarmayı seviyoruz. on dokuzuncu Altın Başarı Ödülleri'nde de biz dedik ki eğitimin üzerinde duralım. Eğitime bir anlamda yine olmamış bir şey yapmak istedik.
Hı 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 hı.
Gerçekten hatta bununla ilgili ben her konuyla ilgili ciddi araştırmalar yapmayı seviyorum. Mesela uluslararası boyutu da olan ama farklı boyutları bulunan Dubai'de bir ödül töreni var mesela.
Hı.
Türkiye'de de son zamanlarda ben hatta bu yılın başından beri o konuyla ilgili bir istişare ve çalışma içindeyim. Biraz da beni o etkiledi açıkçası.
Evet, evet.
Hani feyiz aldık desek yalan olmaz.
Hı hı.
Orada Dubai'deki törene farklı ülkelerden eğitimcilerin ama tamamı eğitimci, alt dallarda böyle hani yine böyle ana başlık bir eğitimci, yılın eğitimcisi ama alt başlıklarda farklı alanlarda ödüller aldığını gördüm.
Evet. Hı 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 hı.
E, bu anlamda da bu beni etkiledi. E, hani e, bizim ana temalarımızın altında hani spikerlik var, sunuculuk var, medya var, geleneksel medya var.
Evet.
E, yeni medya var. E, bu anlamda da eğitimi ekledik. E, biz hani şu an aldığım geri dönüşlerden de rahatlıkla söyleyebilirim ki çok etkili oldu. E, güzel bir çıkış oldu. Eğitim herkese dokunan bir şey. Bu anlamda da biz hani önemli bir adım attığımızı düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle çok heyecanlıydı. Ben de oradaydım. Ödül alanlardan biriydim.
Hı hı. Tamam.
Geri, yılın yılın değil, radyoculuk onur ödülü. Çok teşekkür ediyorum. Ee, yani bu radyocular açısından da bir motivasyon kaynağı oldu. Bizim Türkiye genelinde böyle gruplarımız var.
Hı hı.
Gönderiyoruz, arkadaşlar da çok mutlu oldu. Nitekim bütün radyoculara ithafen o ödülümüzü aldık. Bundan dolayı da mutlu olduk. Bu çeşitliliğin olması, bu ödüllerin bir kıymet kıymet harbiyesinin olmasının ayrı bir yeri var tabii ki mutlaka. Yani insanın hayatında bir ödülün olması, kıymetli bir organizasyon vesilesiyle bunu alabilmek, almak elbette çok güzel. Türkiye'de önceleri daha mı fazlaydı? Bu ödül organizasyonları daha mı azaldı bilmiyorum yani benim mi gözüme çarpmıyor? Sizin soruyu şöyle sorayım veyahut da e, Altın Başarı öde, Ödülleri Türkiye'deki ödül organizasyonlarının neresinde?
Evet. E, şunu söyleyeyim. E, hani e, şimdi her Türkiye'de hangi sektördeki kişiyle konuşsanız e, kendi sektörüyle ilgili böyle eleştiriler yapar, bir şeyler söyler.
Evet.
E, valla ödül sayısı maksimuma çıkmış durumda.
Hmm.
Hatta e, büyük şehirlerde, özellikle İstanbul tabii bu işin merkezi.
Evet.
İstanbul'da e, bazen günde beş altı ödül olduğunu bile söyleyebilirim.
Ya. Evet.
Böyle bir durum var. E, ama burada e, bu işin niteliğini belirleyen şeyler tabii ki işin ehline verilmesi, liyakatli insanlara verilmesi, e, gelenekselleşmiş olması, yoksa farklı farklı isimlerle bir defaya mahsus pek çok ödül e, maalesef organize ediliyor.
Hmm. Evet.
Hatta bazen bunun adına iyilik konuluyor, kötülük konuluyor, önüne bir şeyler ekleniyor falan. E, bu anlamda e, çoğaldığını söyleyebiliriz. E, Türkiye hatta bununla ilgili e, bir maksimumu yaşıyor. Bu burada da bir kırılma noktası olacak gibi görünüyor.
Hı hı.
Ama bizim Altın Başarı Ödülleri'nin e, buradaki yerine baktığım zaman e, ben şuna inanıyorum. E, biz e, bugüne kadar var olan o sistemin içinde e, hep böyle e, önemli noktalara e, değindik. E, bundan size e, birkaç tane böyle e, şu an hatırladığım küçük örnekler vermek istiyorum.
Elbette, elbette.
Hem de bazen e, somutlaşmak iyidir. E, insanlara da e, hani böyle bir e, örnek olsun diye.
Hı hı.
Mesela bundan yine yıllar önce e, yılın e, çıkış yapan şarkıcısı olarak Edis'e ödül verdim ben mesela.
Evet, evet.
E, yine e, mesela yakın zamanda Malatya'da e, Hayati İnanç, bugün Türkiye'de herhalde herkesin e, sohbeti anlamında, e, programları anlamında önemli dikkat ettiği şeydi.
Tabii. Hı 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 hı.
Sahnede söylediği için söylüyorum. E, kendisi şöyle ifade ediyordu o tatlı diliyle. E, ben altmışımdan sonra ünlü oldum diyordu.
Evet.
E, ve hayatındaki ilk ödülü bizden aldığını söylemişti.
Ya.
E, bu anlamda hani bunu sahnede de söylediği için e, gururla ifade ediyorum. Yine e, farklı farklı e, mesela e, şu an e, aynı zamanda AK Parti Grup Başkan Vekili olan Bahadır Yenişehirlioğlu e, yine e, sahnede söylemişti.
Hmm. Sanat dünyasından önemli bir isim.
E, oyunculukla ilgili evet e, pek çok eseri e, bulunan bir isim.
Evet.
Bahadır Yenişehirlioğlu oyunculukla ilgili ilk ödülünü Altın Başarı'dan almıştı. E, böyle e, hani belki aklıma da şu an gelmeyen pek çok tevafuklar var. E, biz e, gerçekten işin ehli insanlara bu ödülleri ulaştırmaya çalışıyoruz. E, ben ödülü şöyle ifade ediyorum. E, son zamanlarda bunu da çok anlatıyorum. Çünkü e, bu organizasyonlardan dolayı insanlar bize bunu soruyorlar. Ben şunu söylüyorum. Ödülü ben bir elbiseye benzetiyorum. Gidersiniz mağazadan e, bir elbise alırsınız. Ama bu e, bu elbise bazen size yakışır.
Hı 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 hı. Aa, ne kadar güzel bir benzetme.
E, bazen de bazen de size böyle e, bol gelir, e, dar, dar kasar.
Ha.
E, bu anlamda e, dolayısıyla ödülü ben gerçekten de buna benzetiyorum. E, gerçekten hakkıyla, liyakatle bu ödülü alanlar e, zaten e, artık e, dünya öyle e, bir sosyal medya çağındayız. Bunu göz ardı edebilmek mümkün değil.
Hı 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 hı.
E, herkes işte e, o yorumları okuyoruz biz. Ödül alanlar paylaşıyor sayfalarında. E, bazıları oldu bu iş diyor, yani bu ödül yakıştı.
Hı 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 hı.
E, bunların ben çok önemli olduğuna inanıyorum. Asıl belirleyici olanın bunlar olduğuna inanıyorum. Yoksa bir kişi, iki kişi, üç kişi, beş kişinin düşüncesinden ziyade e, genel kamuoyunun baktığınız zaman ödüllerinize e, verdiği değer asıl orada sizin ödül değerinizi de o belirliyor aslında.
Evet. Evet, e, ilginç olan bir ödül vardı. Hatta benim beraber yak- yanımda oturan arkadaşlardan biri dedi ki vay be dedi, yani sosyal medya şeyine bile ödül veriliyor.
Hı hı. Evet.
Yemek programı yapan bir ablamıza ödül verdiniz.
Evet. Evet, evet.
Ben tanımıyordum, bilmiyordum.
Hı hı.
Yani ismini de hatırlamıyorum. E, yemek programı yapan bir sosyal medya fenomeni mi diyoruz artık onlara?
Evet. Evet, evet.
Fenomen diyelim. O bile farklı. Yani nasıl onu e, uygun buldunuz?
Evet, şöyle. E, şimdi mesela e, zaten e, bahsettiğimiz için ismini de verelim. Serpil Gülsever e, YouTube yemek kanalında e, Serpil Gülsever'le yöresel lezzetler programını yapıyor.
Evet, tamam. Hı hı. Lezzetlerdi. Ha. Hatta espri, özür diliyorum.
E, şöyle
Esprisini de yaptık. Ya madem böyle bir e, yemek programı yapan veyahut da hani yemekler sergiliyor, fiili olarak yapıyor.
Evet. Evet, evet.
Yemek programı değil.
Hı hı.
Onunki oraya bir sofra açsaydı. Hani bazı sanatçılar ödül alıyor, bir şarkı söylüyor ya.
Evet, evet. Evet, evet.
O da orada bir ödül
<laughs> Evet.
etkisi konulu konferanslar düzenledik. O dönemin iletişimcileriyle bu konuya çok kafa yoruyorduk.
Evet, evet.
Daha internet yeni yeni ortaya çıkıyordu. E, bizim o dönem e, vardığımız sonuçlardan bir tanesi şuydu. E, bugün o sonuç bildirgesinde de vardı. E, bir anlamda aslında hibrit bir döneme geçtiğimiz. Yani hem geleneksel hem yeni medyanın birbirini artık besleme noktaları olacağı ve hibrit bir şekilde ilerleyeceği, tamamen bir tarafı yok saymanın asla e, mümkün olmayacağı bir döneme doğru ilerleyeceğimiz.
Hı, hı, hı. Mümkün olamayacağı.
E, orada yazılı olan, hani söz uçar yazı kalır, orada yazılı olan şeyin e, bugün günümüz dünyasında gerçekleştiğini görüyoruz. Baktığımız zaman e, bugün artık yeni medyada e, mesela birkaç e, eminim dinleyenlerimiz, dikkatli dinleyenlerimiz, hemen izleyenlerimiz fark edecektir. E, bugün artık e, sosyal medyada e, çok ciddi mesela yemekle ilgili gurme içerikleri var.
Tabii, tabii, tabii.
E, çok ciddi e, izlenmelere ulaşıyor. Influencer dediğimiz e, hani tanınmış kişi olarak e, ciddi anlamda içeriklere ulaşan insanlar var oluyor.
Evet, o da vardı.
E, YouTuber diyebiliriz, buna farklı isimler koyabiliriz, Instagram içerik üreticiler diyebiliriz.
Hı hı.
Bunların hepsinin artık ciddi anlamda görüntülemelere ulaştığını görüyoruz. Mesela e, herhangi bir X bir haberin e, beş bin, on bin, elli bin izlenmedeyken bunların yüz bin, yüz elli bin, iki yüz bin izlenmelere, milyon izlenmelere ulaşabildiğini görüyoruz.
Evet. Tabii tabii. Yani orada olduğu için de hatta yani elli milyon, yüz milyon, yüz elli milyon izlenme e, elde eden e, videoları var.
Evet. Evet, evet. Buna benzer içerikler var. E, bu anlamda da e, hani biz bu alanlarda da ödül vermeliyiz diye düşündük.
Evet.
E, ve aktüel konular, tematik yayınlar bizim için çok değerli. E, biz bunları yıl boyunca da takip ediyoruz. E, ben e, haftada e, iki gün e, Telgraf Gazetesi'nde ve İstanbul'da yine Damga Gazetesi'nde, daha önce e, yayın hayatını sonlandırana kadar Vatan Gazetesi yazarıydım.
Hı hı hı.
E, on beş yıl e, Vatan Gazetesi'nde köşe yazarlığı yaptım. E, kültüre dair, hayata dair yazılar yazıyorum. İçerikleri takip ediyorum. Bunları köşeme taşıyorum ve e, ödül törenimizin e, beslenme noktalarından bir tanesi de bu. Yıl içindeki bütün bu etkinlikleri biz aslında bir yönüyle de e, ödüllere dönüştürüyoruz.
Evet.
E, bahsettiğiniz yine YouTube içeriklerini, yemekle ilgili vesaire konularla ilgili tüm içerikleri de zaten birebir takip edip başarılı olanları öne çıkarmaya çalışıyoruz.
Evet, e, elinize sağlık. Sırada ne var diye soralım. Sonlarına geliyoruz programımızın.
Evet, e, şöyle
Yani yeni bir hedefiniz, hayaliniz var mı? Önce hayalle başlar muhtemelen.
tabii e, ben e, şuna inanıyorum. E, gençlik yıllarımdan beri e, hep şunu gördüm. E, Allah'a çok şükür, ben bu konuda çok şükür ediyorum. E, E, hayal ettiğimiz pek çok şeyi gerçekleştirdik. E, Malatya'da bir genç olarak e, İstanbul'da, Ankara'da ödül törenleri yapacağımızı hayal ediyorduk.
Hı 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 hı.
E, ama e, hiçbir zaman vizyonumuzu küçültmedik. Ben e, er ya da geç e, çok daha farklı hedeflerin de içinde olacağız inşallah. E, bu anlamda hayal anlamında e, hem Malatya'mızda hem Türkiye'nin farklı noktalarında e, bütün dünyanın konuştuğu, e, bütün dünyanın içinde olduğu bir etkinlik yapmayı planlıyoruz. Bu bizim e, her zaman e, var olan bir hedefimiz, illaki olacak. E, biz bu hayalin de gerçekleşeceğine inanıyoruz. Ha, kısa süreli olarak da e, Altın Başarı e, bu yıl Malatya'da altmış kategoride sanattan müziğe, işte eğitimden spikerliğe farklı alanlarda yerini buldu ama e, Altın Başarı kültürünün de e, ben bu son iki günlük e, süreçte on dördünden sonra dönüşlerden şunu anladım.
Hı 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 hı.
E, çok iyi dönüşler var. E, tüm Malatya'da da böyle bir kültür oluşturacağımıza inanıyorum. Altın Başarı kültürü geliştikçe önümüzdeki yıllardaki ödüller çok daha ses getirecek.
Evet.
Bu arada tabii ben programın sonunu söylediniz. Ben bir şey ifade etmem lazım.
Tabii, tabii.
Şimdi özellikle insanın tabii kendini ifade etmesi şey, siz e, naçizane mütevazilikle bahsettiniz. E, gecemizdeki onur ödülünü biz size takdim ettik. Radyoculuk Onur Ödülü. E, bu memlekette, e, Türkiye genelinde de ben radyoculuğu takip ediyorum. Hatta İstanbul'daki törenimizde de e, biz radyoculuğu yok saymadan her zaman radyoculukla ilgili de mutlaka kategorilerimiz var.
Hı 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 hı.
E, ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Radyoculuk denilince Türkiye'de ilk akla gelen isimlerden biri Sinan Cavlak'tır.
Aa, çok teşekkür ederim.
Derneğiyle, e, bu anlamda radyoculuk e, geleneğiyle sadece bu yıl, iki yıl, üç yıl, beş yıl, on yıl, yirmi yıl değil. Bu gerçekten sizin mesleki kariyeriniz boyunca radyoculuk anlamında önemli faaliyetlere imza atıyorsunuz. E, bugün e, depremin yıktığı bir şehirde e, radyoları yıkılmasına rağmen radyoculuk faaliyetlerinden vazgeçmeden, pes etmeden buna devam ediyorsunuz. Eğer bu memlekette bir onur ödülü layık görülecekse ancak bu şekilde görülür. Bunu da ifade etmek istedim, altını çizmek istedim.
Çok teşekkür ediyorum. Hakikaten benim için duygulu oldu bu. Ee, yani zaten haberini aldığım zaman da ayrı bir mutluluk yaşadım. Bu motivasyonumuzu artırdı hakikaten. Bir emek çekiyorsunuz, mücadele veriyorsunuz. Bazen zor. Ya niye buradayım dediğiniz zamanlar da oluyor ama e, bu tür işte e, sonuçlar, ortaya çıkan e, veriler insanı mutlu ediyor. Çok teşekkür ediyorum. E, e, emeğinize sağlık. Hakikaten çok beğendiğim bir organizasyon da oldu. Yani uluslararası yapacağınız ses getirecek bir organizasyonu merakla bekliyorum.
İnşallah.
Bu Türkiye'de mi yapılması planlanıyor? Yani bu hayalin gerçekleşme mekanı Türkiye mi olur?
Tabii yani bizim e, vizyonumuz çok gerçekten bu anlamda geniş. E, biz yıllar önce bu, e, Malatya'da da yapılan etkinliklere bir takım eleştiriler getirmiştik. E, eğer düşüneceksek, eğer bir şey yapacaksak en iddialısını, en iyisini yapalım demiştik.
Evet.
E, bu anlamda da hani e, bizim hedefimiz e, hani dışarıda yapıp bunu uluslararası demek değil. Türkiye'de yapıp bunun e, uluslararası olması.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla bununla ilgili de tabii hazırlıklarımız da var. Sadece hayal etmekle kalmıyoruz. Bunun hani bir takım planlamalarını da yapıyoruz.
E, ama tabii ki her şeyin bir nasip dönemi var, bir gerçekleşme dönemi var. Adım adım oraya doğru da ilerlediğimizi düşünüyoruz açıkçası.
İnşallah. Peki Malatya'da artık bu bir rutin olacak mı? Malatya'da bir sonraki, yani zaman gelecek ya sen halen Altın Başarı ödülleri, ödülü alamadın mı? Hani şehirde öne çıkan başarılı insanlar için kullanılacak bir cümle replik haline dönüşebilir mi acaba ileride?
Kesinlikle. Zaten tek hedefimiz de buydu. Ee, biz hani e, başta da onu anlattık zaten. Farklı illerde de organizasyonlar yapıyoruz.
Evet.
Ama e, geçmişte de Malatya'da bir takım organizasyonlarımız olmuştu Altın Kayısı e, markasıyla.
Hı hı.
E, bu anlamda e, Altın Başarı'nın ilk adımının çok güçlü olduğuna inanıyorum ben. E, şehirde konuşulduğunu biliyoruz. Günlerdir e, duyuluyor, konuşuluyor, sohbet ediliyor. E, ben e, her yıl artık bunu gelenekselleştireceğimizi de söyleyebilirim.
Evet.
E, ve e, bu gelenek oluştukça da dediğiniz gibi Altın Başarı'yı kim alacak bu yıl? Kimler alacak? Kimler orada olacak?
Hı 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 hı.
E, bu şimdiden bir yıl önceden konuşulmaya başlanacak.
Evet, eyvallah. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim, ediyorum bizi kırmayıp buralara kadar geldiğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz. Tekrardan radyo dinleyicilere ulaşmanın gururunu yaşattınız bize. Çok sağ olun. Ee, benim için de farklı bir heyecan oldu. Bahsettiniz. Ee, Dost F M'de programlar yapmıştık yıllarca.
Evet, evet, evet.
O günlere de gittim bir anda böyle. Ee, radyoculuğun çok önemli bir özelliği var. Dinleyiciyle farklı bir bağ var. Ee, bu anlamda bu vesileyle tekrar böyle mikrofonun başında olmak da bizim için mutluluk verici oldu.
Eyvallah, çok teşekkürler. Değerli dinleyenler ve tabii YouTube'da izleyenler, konuğumuz Cengizhan Kaya'ydı. YouTube'da cemetu olarak geçiyor.
Evet.
YouTube'da da cemetu olarak da oradan takip edebilirsiniz. Organizasyonlarını, etkinliklerini, videolarını takip edebilirsiniz. beş Radyomuzun ortak yayınında sizlerle birlikte olduk. Sayın Cengizhan Kaya'yı konuk ettik. Eğitimci, aynı zamanda Kırmızı Türk Hayat Dergisi Genel Yayın Yönetmeni. Başka bir programda yeniden buluşmak üzere efendim. Hoşça kalın, dostça kalın.